Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 24. videosuyla karşınızdayım. Bu seride toplam 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Désolé de vous déranger. Şimdi bu cümleyi söyleyen bir erkek mi ya da bir kadın mı diye anlayabilir miyiz? Aslında anlayabiliriz. Sıfata bakarsak anlayabiliriz. Bu bir sıfat. Üzgün ya da çok üzgün gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. Şimdi sıfatı şu şekilde tutarsak désolé diye maskülin singulier yani eril ve tekil bir erkek için söylenmiş karşılığını buluruz. Ama sonuna bir ö daha getirirsek şöyle sıfatın feminin singulier yani bir kadın için kullanılması gereken halini buluruz. Sıfat varsa cümlede olmak fiili de olmalıdır diye daha önce düşünmüştük. Bu cümlenin Je suis désolé, ben üzgünüm, de vous déranger diye gitmesi gerektiğini anlayabiliriz. Ancak bu şekilde kullanımlarla da karşılaşabilirsiniz. Şimdi de prepozisyonu sıfata bağlı. Şöyle bir şey düşünelim. Être désolé de diye. Bunu den üzgün olmak diye açıklayabiliriz. Bir şeyden dolayı üzgün olmak gibi düşünelim. Burada bir kompleman var. Pronom kompleman. Pek tabi burada yer aldığına göre şahıs zamiri olamaz. Ama şahıs zamirine gönderme yapan bir zamir olabilir. Türkçe'ye siz, sizi, size gibi karşılıklar verir. Sonda da mastar olarak yazılmış bir fiil var. Déranger, rahatsız etmek demek. Rahatsız etmek. Birazcık ek bilgi yazalım. Mesela triste, o da bir sıfat. Triste de üzgün demek.
Zaten öyle bitmiş. Yani bu sıfatı kadın için, erkek için değiştirip akorlamıyoruz. Sonra tristement diye bir kullanım var. Tristement. Üzgün bir şekilde demek. Üzgün bir şekilde. Ya da üzgün üzgün. Sonra le chagrin'i yazabiliriz. Chagrin. Bu da üzüntü demek. Üzüntü. Sonra bir fiil var. Causer sebep olmak demek. Önce onu yazalım. Sebep olmak diye. Sonra onu chagrin'le birleştirelim. Causer le chagrin de quelqu'un. Bu da birinin üzüntüsüne sebep olmak demek. Üzüntüsüne sebep olmak. Sonra chagriner desek, chagriner birini üzmek olur. Üzmek. Peiner dersek, peiner quelqu'un, üzmek, acıtmak olur. Üzmek, acıtmak. Bir şey daha ekleyip bırakalım ek bilgi yazmayı. La bonté, bonté güzellik, iyilik demek. Engendre le chagrin, iyilikten, güzellikten maraz doğar. Bu da farklı bir deyim. Bunu da öğrenin. Şimdi bu yazdıklarımızı hemen çerçeve içine alalım. Şöyle ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemizin tercümesini yapalım. Désolé de vous déranger. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim ya da üzgünüm diyebiliriz. Videomuzun ikinci cümlesi Est-ce que tu as faim? Şimdi cümle soru işaretiyle bitiyor. Burada da bir est-ce que var. İkisini birleştirelim. Cümlemiz soru cümlesi. Hatta altına yazalım. C'est une phrase interrogative diye, interrogative, yani bu bir soru cümlesi diye. Peki soru cümlesi hangi şahıs zamirine yönelik oluşturulmuş? Tu'ye, yani sen. Onun yanında ne var? Şurada bir avoir var. Şuraya alalım. Avoir sahip olmak demek.
Türkçe'ye var karşılığını veriyor ve présent'da çekilmiş. Présent'ın Türkçe karşılığı hem şimdiki zaman hem de geniş zaman. Onun yanında ne var? Faim var. Şimdi faim ne demek? Şurayı alalım. Öncelikle faim, feminin bir sözcük. Açlık, kıtlık gibi karşılıkları veriyor Türkçe'ye. Ama buradaki yapıyı şöyle ikisini birleştirerek bulabiliriz. Yani avoir faim, avoir faim aç olmak demek. Yani Fransızca'da açlık sahip olunan bir şey. Öyle düşünün. Şimdi bu konuda birazcık ek bilgiler yazalım. Oradan gidelim. Mesela avoir faim canine desek, karnı zil çalmak, çok acıkmak olur. Karnı zil çalmak. Sonra yine avoir faim. Bunu bazen avoir une faim diye de söylüyorlar. Une faim. De loup. Loup kurt demek bu arada. Bu da kurt gibi aç olmak demek. Hatta kurt gibi aç diye restoran ismi var Fransa'da. La grève. Grev, grev demek Türkçedeki. De faim, açlık grevi demek. Açlık grevi. Sonra la faim, val ya da la famine, kıtlık demek. Bir tane daha ekleyip bırakalım. Maskülin ya da feminin değişmiyor. Un ya da une. Meurt de faim. Birazcık argo. Çok fakir, yoksul anlamlarına geliyor. Buradaki şunu alalım. Meurt, mourir'den geliyor, öyle düşünün. Mourir, ölmek demek. Yani açlıktan ölen kişi gibi kullanıyorlar. Şimdi yazdığımız ek bilgileri şöyle bir çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlemizin tercümesini yapalım. Est-ce que tu as faim? Aç mısın? Ya da Acıktın mı? Karşılıklarını verir. Pek tabii acıktın mı dersek bunu dili geçmiş zaman gibi düşünmeyin, présent düşünün. Ve geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Quelle est votre opinion sur ce dossier? Şimdi yine cümle soru işaretiyle bitmiş. Burada da bir soru yapısı var. İkisini birleştirelim. Bu bir soru cümlesi. Cümle olumlu olduğuna göre onu da yazalım. Olumlu cümle diye. Zira cümlede bir olumsuzluk yapısı yok. Cümlenin başında quel var. Şimdi quel Türkçe'ye hangi, kaç karşılıklarını veriyor. Ve akorlanan değişen bir soru yapısı bu. Şöyle düşünün. Şimdi şu şekilde bıraksak maskülin ve singüler bir isme göre değiştirmiş oluruz. Şuradaki isimden bahsediyorum. Öyle düşünün. Sonrasında bu şekilde yazarsak feminin singüler yani dişi ve tekil bir isme göre değiştirmiş oluruz. Sonra bir S getirirsek çoğul yaparız. Maskülin pluriel isme göre değiştirmiş oluruz. Feminin halini çoğul yaparsak feminin pluriel bir isme göre değiştirmiş oluruz. Bu yazdıklarımızı hemen bir çerçeve içine alalım şöyle. Ek bilgi olarak dursun. Şimdi bizim cümlemizde nasıl? Quel diye değiştirilmiş. Demek ki opinion feminin bir sözcük. Onu anlayabiliyoruz buradan. La. Opinion fikir demek. Düşünce demek. Hemen şurada bir fiil var. Şuraya çekelim. Fiilimiz être fiili yani olmak fiili. Olmak fiili cümlemizde présent'da çekilmiş. Şöyle yazalım le présent diye. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Être fiilini, olmak fiilini présent'ta çekersek Türkçe'ye yim, yım, sin, sın, dir, dır karşılıklarını veriyor. Bunu aklımızda tutalım. Burada ne var? Votre var. Votre bir mülkiyet sıfatı. Şimdi mülkiyet sıfatı diye bir şey Türkçe'de yok. Türkçe'de tamlama var. Yani Hakan'ın kitabı ve onun kitabı aynı şey. Ama Fransızca'da benim, senin, onun, bizim, sizin, onların hepsi sıfat. Bir ismi nitelendiriyor. İsme göre akorlanıp değişiyor. Votre sizin karşılığını Türkçe'ye veriyor. Burada bir prepozisyon var. Sur üzerinde.
Hakkında karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Onun hemen yanında da bir işaret sıfatı var. Ce bir işaret sıfatı. Şuraya yazalım. İşaret sıfatı. İşaret sıfatları da aynı şekilde nitelendirdikleri, bağlı oldukları, gönderme yaptıkları ismin durumuna göre akorlanıyorlar. Türkçe'ye bu karşılığını veriyor. Yanındaki isim maskülin singulier olmalı. Yani le dossier olmalı. Zira işaret sıfatı ce diye kullanılmış. Türkçesi de dosya. Çok kolay. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Zamanı da présent çünkü être fiili présent'da çekilmiş. Şimdi şuradan cümlenin çevirisini yapabiliriz. Yine öğeleri işaretleyerek gidelim. Ce'den başlayalım. Bu dossier, dosya, sur, hakkında diyelim. Hakkında, opinion, fikir, votre'la birleştireceğiz. Sizin fikriniz ya da fikriniz. Quel, ne diyelim buna? Yanında être var. Ne dir diyelim. Soru işaretini koyalım. Zira être çekimi dirdir karşılığını verir diye söylemiştik. Ancak quel Türkçe'ye hangi kaç karşılıklarını verir demiştik. Buna bir de duruma göre ne karşılığını ekleyelim. Zira cümleyi çevirirken bu dosya hakkında fikriniz hangisidir desek çok da doğru olmaz. Bir defa okuyarak kontrol edelim. Quelle est votre opinion sur ce dossier? Bu dosya hakkında fikriniz nedir? Ve la fin de la vidéo, yani Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 24. videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.